Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, Mekke'nin son gününde son umremiz olan Cirane umresini yapmak için buradayız. Şöyle bir hatırlarsak sallallahu aleyhi ve sellemin hayatında 4 tane umre vardır. Onlardan bir tanesi Hudeybiye umresidir. Hicretin 6. yılında yapılmamış olmasına rağmen, tamamlanmamış olmasına rağmen tamamlanmış bir umre olarak kabul edilmiştir ve biz onu Peygamberimizin ilk umresi olarak sayarız. İkinci umre Efendimizin Hudeybiye'de alınan karar gereği kaza umresi diye bildiğimiz o sene yapılmayıp bir sonraki sene yapılan umresidir. Üçüncü umresi Cirane umresidir. Dördüncü umresi ise veda haccı sırasında yaptığı umredir. Bu 4 tane umreden bir tanesi Hudeybiye'de oradaki mikat alanında gördünüz. Geriye kalan 3 tane umrenin 2 tanesi Medine'deki Zulhuleyfe mikat alanında sallallahu aleyhi ve sellemin ihrama girdiği yerdir. O alanda bu işi yaparak Efendimiz umresini tamamlamıştır. Buradaki umresi ise, burada yapılan o umre ise Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın Mekke'nin fetih günü, fetih tamamlandıktan sonra bir müddet Mekke'de kaldıktan sonra Huneyn gazvesi için Hevazin kabilesinin üzerine yürüyüp ondan sonraki süreçte burada niyetlenerek yaptığı umredir. Şimdi biz o umreyi inşallah burada anlamaya çalışıyoruz ve Cirane mekanında, mıntıkasında bir yönüyle o tarihe de şahitlik etmeye gayret ediyoruz. Mekke'nin fethi bittikten sonra Efendimiz bir müddet Mekke'de kalınca Hevazin kabilelerinin güçlü bir ordu hazırlayarak Mekke üzerine saldırı haberlerini alır. Efendimiz bu haberi alır almaz hemen sahabeyle istişare ederek onlar gelmeden biz onların üzerine gidelim diyerek 10.000 kişilik fetih ordusuna 2.000 yeni eklenen Müslümanlarla birlikte 12.000 kişilik büyük bir askeri birliği buralardan geçirerek Huneyn dediğimiz mıntıkaya, vadiye doğru götürür.
Tabi 12 bin kişilik ordu bir anda Müslümanlar böyle bir sayıya ulaşınca ve yıllardır özlemlerini çektikleri Mekke'nin fethi tamamlanınca, Kabe putlardan arındırılınca ister istemez sayılarının çokluğuna dair bazı şeyler içlerinde belirdi. Bizi kim tutar dediler. Böyle büyük kalabalık bir orduya kim ne yapabilir? Zaferi, başarıyı Allah'tan bekleyeceği, Allah'tan umacakları yerde sayılarına bağladılar. Sahabe bile olsa böyle bir şeyle karşı karşıya kalınca Cenab-ı Hak da onlara bu manada farklı bir ders verdi. Biz olayı Tevbe suresinde okuruz. Oradaki ayetler Huneyn'deki sahabenin ruh halini ve ondan sonra oluşan olayları, arkasından da Allah'ın yine nasıl onlara rahmet ve mağfiret ettiğini görürüz. Huneyn gazvesinin bidayeti bir Uhud gibidir. Bir anda sayılarının çokluğuna kapılan ve bu manada bazı şeyleri içlerinden geçiren sahabe ok yağmuruna tutulur, darmadağın olur. O 12 bin kişilik ordu bir anda dağılır ve Efendimizin etrafında hiç kimse kalmaz o anda. Sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz o anda devesinin üstünde elini kaldırarak şu sözleri haykırır. Ene nebiyyun la kezib, ene İbni Abdülmuttalib. Ben nebiyim, bunda yalan yok. Ben Abdülmuttalib'in çocuğuyum diyerek bir yönüyle hem peygamber oluşunu hem de neseben hangi aileye mensup olduğunu söyler. Sahabenin o ilk şaşkınlıktan sonra, o ilk dağılmadan sonra yeniden Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin etrafında toplandığını görüyoruz. O toplantı gerçekleştikten sonra da büyük bir galibiyet elde edilir ve 12 bin kişilik o ordu karşılarındaki 30 bin kişilik Hevazin kabilelerinin tamamını yerle bir eder. Ciddi bir ganimet elde edilir. 6 bin tane esir alınır ve bütün ganimetlerle esirler buraya getirilir. Aleyhissalatü vesselam Efendimizin savaşı, fethi, bu manadaki ortaya koyduğu şey bambaşka bir ufukta olduğu için o gün Huneyn'de de Efendimiz bunu ortaya koymaya çalışıyordu. 3 gün boyunca burada ganimetleri askerler arasında pay etmedi. Amaç şuydu: olur ki eğer Hevazin kabilesi gelir de Müslüman olduklarını söylerlerse ganimet olarak elde edilen her ne varsa onları geri veririm. Ama daha yeni olan Müslüman olan bazıları Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i sıkıştırdılar. Hatta bazı bedeviler Efendimiz'e niçin ganimetleri dağıtmıyorsun, niçin bizlerin payını vermiyorsun diye Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'i çok sıkıntıya soktular.
Bunun üzerine Efendimiz ganimetleri dağıtmaya başladı. 6.000 esir, 40.000 koyun, 24.000 deve, sayılmayacak kadar altın ve gümüş askerler arasında pay edildi. Ve Efendimiz pay ederken de biraz daha kalpleri İslam'a yeni ısındırılacak olan müellefe-i kulüp diye bizim bildiğimiz kalplerini biraz daha ganimetlerle İslam'a açmaya çalıştığı zümreye, ki onların çoğu Kureyş'ten oluşuyordu, onlara biraz fazlaca paylar verdi. Bu fazlaca paylar verilmesi Ensar'ın gençlerini rahatsız etti. O gençler ileri geri konuşmaya başladılar. Hatta içlerinden bazıları şunu söylediler. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem kendi ailesini gördü, bizi unuttu. Kendi ailesine bizden fazla ganimet verdi. Ganimetleri bizden fazla onlar için paylaştırdı gibi sözler söylediler. Bu sözleri Efendimiz duyunca çok üzüldü. Belki şuralarda bir yerde topladı Ensar'ı ve Ensar'a gözyaşları içerisinde bir hitabede bulundu. Allah Resulü ağladıkça sahabe de ağladı ve Ensar'ın sakallarının üzerlerinden gözyaşları dökülecek kadar bu işten pişman oldular. Efendimiz onlara hitap ederken şöyle bir cümle kullanıyordu. Ey Ensar, Akabe'de verdiğiniz sözü unuttunuz mu? Sizinle bizim aramızdaki tek sözleşme cennetti. Siz cennet karşılığında bana el vermiştiniz. Şimdi başka şeyler mi aklınıza geliyor? İnsanlar evlerine giderken develerle, koyunlarla, keçilerle gitsinler. Siz Allah ve Resulü ile gitmeye razı değil misiniz? Resulullah sizler için en büyük ödül, mükafat değil midir diyerek onlara biatta verdikleri sözleri hatırlattı. Tabi Ensar bundan çok muzdarip oldular ve Ensar'ın gençlerinin yaptıkları bu sözlerden dolayı Ensar'ın yaşlıları özür dilediler. Hep bir ağızdan biz hiçbir dünyevi mal istemiyoruz. Allah ve Resulüne razıyız. Resulullah'la eve dönmek bize ganimetlerin en büyüğüdür dediler. Ensar'ın orada vermiş oldukları söz aslında ikinci bir Akabe'deki biata benzer. Yeniden cennet karşılığında sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizle bir sözleşme yapılmış oldu orada. Efendimiz orada insanlara müellefe-i kulüp dediğimiz o sınıfa mallar verirken de önemli bir örneğine şahit oluyoruz. Ebu Sufyan'a 300 deve vermişti Efendimiz. Hakim İbni Hizam isimli daha sonra ileride çok önemli bir isim olacak olan Hazreti Hatice'nin yeğenine 200 deve vermişti. Şöyle sağında oturan birisi vardı, Safvan İbni Ümeyye. Daha yeni yeni İslam'a ısınan o insana da 100 deve vermişti. O 100 deve verme meselesi bizim kaynaklarımızda şöyle anlatılır.
Karşısında duran o 100 deveye bakmış Safvan İbni Ümeyye. Allah Resulü dönmüş. Ey Safvan, çok mu hoşuna gitti o develer demişti. Evet ya Resulallah, nasıl gitmez demişti. Al dedi, hepsi senin olsun. Peygamberin bu sözünün karşısında şaşırdı. Ya Resulallah dedi, sen benimle alay mı ediyorsun? Hayır dedi, alay etmiyorum, al hepsi senin olsun. Aldı o develeri ve kavmine dönerken Safvan İbni Ümeyye şöyle bir söz söyledi. Koşun ey kavmim, koşun. Koşun ve Muhammed'in getirdiği dine tabi olun. Vallahi Muhammed öyle bir veriyor ki ancak bir Allah'ın elçisi böyle verebilir. Ancak Resulullah böyle verebilir. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam kiminin yüreğindeki o kapalı kapıları verdiği ganimet mallarıyla açmış, Safvan İbni Ümeyye'ye de bambaşka bir seviye kazandırmıştı. Böylelikle ganimetlerin taksimi bitince 3 günün sonunda Eftas kabilesinden, Hevazin kabilesinden bazı elçiler buraya geldiler. Ve o elçilerden bir tanesi Efendimizin huzuruna geldi. Şöyle bir konuşma yaptı orada. Ya Resulallah dedi. Eğer dedi bizimle başkaları harp etmiş olsaydı ve o başkalarının bizimle bağları sütten dolayı bir akrabalık olsaydı çok farklı bir biçimde ikramda bulunurdu. Bizler senin süt akrabalarınızız. Bizler senin halalarınızız, teyzeleriniziz, dayılarınızız. Böyle bir yakınlığa karşı bize karşı daha farklı davranmanız gerekmez mi? Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam ben 3 gün bekledim sizi dedi. Eğer 3 gün içerisinde gelseydiniz hiçbir ganimeti ben asker içerisinde pay etmeyip size verecektim. Ama şimdi ben Haşim oğulları adına konuşuyorum. Haşim oğullarına pay olarak ne verdimse onlar hepsini geri verecekler ve siz bunları alıp geri gideceksiniz. Diğerleri için de ben teşvikte bulunabilirim. Ganimetler dağıtıldı artık. Sahabeye söylerim, veren verir dedi. Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam bu manada sözünü söyleyince esir olarak alınmış 6000 kişi sahabe tarafından terk edildi ve böylelikle aslında esirlerin hepsi bu şekilde azat edilmiş oldu. Bu meseleler konuşulurken orta yaşlı bir hanım Allah Resulü Aleyhisselatü Vesselam'la görüşmek istediğini söyledi. Askerlere diyordu ki ben peygamberin süt ablasıyım. Sahabe bu işi duydukları zaman inanmıyorlardı. Ama o kadın ısrarla beni peygambere götürün, ben peygamberle süt ablasıyım, onun kardeşiyim diyerek ısrarlı talebini söylüyordu. Olay Resulullah'a intikal ettiği zaman Bırakın gelsin dedi o kadın. O kadın yürüdü, Resulullah'ın karşısında durdu. Ya Resulallah dedi, beni tanıdın mı? Efendimiz baktı, aradan yıllar geçmiş, çıkaramadı. Şöyle açtı omuzunu, omuzunda bir iz vardı. İzi görür görmez Resulullah ağlamaya başladı. Çünkü karşısında duran süt kardeşi Şeyma validemizdi. O iz de Beni Sad yurdunda Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemle oynarken Efendimizin ısırdığı içinde iz bıraktığı yerdi. O hatıra canlanınca aleyhissalatü vesselam Efendimiz süt kardeşi Şeyma'ya sarıldı ve orada hasret giderdiler. Çıkardı cübbesini, yanı başına sardı. Dakikalarca onunla konuştu. Süt babasını sordu, süt annesini sordu, diğer kardeşlerini sordu. Şeyma validemize benimle beraber Medine'ye gel dedi. Sen benim yanımda izzet ve ikram göreceksin dedi. Ama Şeyma anamız kendi kabilesine gideceğini söyledi. Bunun üzerine sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ona bazı ikramlarda, ihtiramlarda bulunarak gönderdi. İşte Cirane dediğimiz bu mıntıka, bu güzel mekan sadece bunları değil, daha nice nice güzellikleri bünyesinde barındıran bir yerdir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bu manadaki hadiseleri çözdükten sonra buradan ihrama girmiştir. Üçüncü umresini buradan gerçekleştirmiş. Böylelikle bu hatıranın da özellikle mikat olarak da böyle bir kapının, Cirane kapısının da bize açılmasını sağlamış. Bugüne kadar binlerce insan umre için buraya geldiği gibi bundan sonra da gelmeye devam edecektir. Allah şimdiye kadar buradan umre için niyetlenen bütün kardeşlerimizin, bizden önce bu işi yapan bütün kardeşlerimizin umresini kabul ettiği gibi bizlerin de umresini kabul eylesin inşallah. Aziz kardeşlerim, burada biz Mute'yi anlamalı ve Mute'nin serlevhasını burada hatırlamalıyız. Çünkü Cirane'de Huneyn'e gelen süreç, Mekke fethine gelen süreç aslında daha önce Hayber'den Mute'ye, Mute'den Mekke fethine uzanan bir süreçti. Hatırlarsanız ben Mute'nin serlevhasını size şöyle vermiştim. Mute, İzzet ile zilletin, uhrevileşme ile dünyevileşmenin, ölüm ile şehadetin birbirinden ayrıldığı savaşın adıydı. Ölümü öldüren, Halitler gibi yürüyen yiğitler olmadan destanlar tekrardan yazılabilir mi?
Eğer bugün Halitvari insanlar yoksa ölümü öldüren yiğitler olmadığı içindir. Olmadığı için de biz o asr-ı saadetin ve sonraki süreçlerin yaşadığı destanları yaşayamıyoruz. İzzet ile zilleti birbirinden tamamen ayıramıyoruz. Bazen izzet diye bilmeden ya da korkaklıktan ya da başka bir mağduriyetten ya da mahrumiyetten dolayı zillet elbisesini giyiyor. Bunun da izzet olduğunu zannediyoruz. Ahirete ait uhrevileşme adına adımlar atmamız gerekirken basit olanı daha yüce olana değiştiriyoruz. Âli olana değiştiriyoruz. Böylelikle uhrevileşeceğimiz yerde dünyevileşiyoruz. Ölümle şehadet arasını ayıramıyoruz. Şehadet ölümü öldürmektir. Ölümü öldürerek yürümektir. Ölümü ayaklar altına alarak yürümektir. Halitvari bir biçimde bir kametin sahibi olmaktır ama bunu da yapamıyoruz. Yapamadığımız için hep tarihteki yiğitlikleri ve destanlıkları konuşuyoruz. Hep Halit diyoruz, Musab diyoruz ama Halitleri ve Musab'ları bir kez daha var edebilmenin imkanlarını ve yollarını zorlamıyoruz. Eğer biz burada şu güzel mekanda Allah Resulü'nün gözyaşlarının, terinin olduğu şu güzel mekanda bir kez daha bu manada bazı bilinçleri almadan gidersek mahrum olarak gitmiş oluruz. Onun için Halitlere hasret olduğumuz şu günler yeniden Halitleşmenin yollarını ve imkanlarını konuşmamızın bir zemini olmalıdır. Allah bu uğurda da bizlere yar ve yardımcı olsun. Halit demişken bir sayfayı size söylemesem Halitleşmenin ne demek olduğunu tam olarak anlayamayız biz. Son demleridir, artık nefesini verecek. İçeriye giriyor arkadaşı Said İbni Zeyd. Onun gelişini görünce Halit ağlamaya başlıyor. Onun ağladığını görünce Said İbni Zeyd şöyle bir söz söylüyor. Ne o Halit diyor, ölüm korkusu mu? Ne ölüm korkusu diyor. Şu hale bak ki o Halit savaş meydanlarından savaş meydanlarına doğru koşacak. Bedeninde bir parça ok izi olmadığı hiçbir yeri kalmayacak. Ama şu anda Halit develer gibi yatağın üstünde ölerek gidecek. Ben savaş meydanlarında şehit olarak bu işi tamamlamam gerekirken şimdi kadınlar gibi yatakta ölmeye ben mahkumum diyecek. O anda Said İbni Zeyd ona moral verecek. Halit diyecek, sen bir şehit gibi yaşadın.
Unuttun mu? Sallallahu aleyhi ve sellem dedi ki şehadet arzusuyla yanıp tutuşan yatağında da ölse şehit gibi ölmüş olarak Allah tarafından karşılanacak. Biz Müslümanlar olarak şahidiz ki sen cephelerden cephelere, savaş meydanlarından savaş meydanlarına her daim ölümü öldürerek gittin. Ama şimdi kader-i ilahi böyle tahakkuk ediyorsa bundan sen mesul değilsin. O son anlarında çocuklarını topluyor Halid ve onlara şöyle bir vasiyette bulunuyor. Evlatlarım diyor, ben Rabbime doğru yürüyorum. Biraz sonra beni kabrime vardırdığınız zaman kılıcımı da beraber götürün, atımı da beraber götürün. Beni kabre koyarken kılıcımı da yanında bulunan bir taşa vurun. Çünkü kahramanlar kılıç sesinden hoşlanır. Ben Rabbimin huzuruna giderken de o kılıç sesiyle gitmek istiyorum diyor.
Allahu Ekber. Allahu Ekber. Allahu Ekber.
Ve ben öldükten sonra bu atımla bu kılıcı da emir el müminin olan Ömer'e gönderin. Gönderin ve deyin ki 36 tane savaşa katılmış ve her savaşta ganimet elde etmiş. O büyük insanın dünyada bıraktığı sadece bu atı ve kılıcıdır. Onun dışında hiçbir şey yoktur. Söylenen yapılacaktır. Ömer'ül Faruk, Ömer İbni Hattab radıyallahu anh böyle bir şeyle karşılaşınca onun için hayırla yad edecek cümleler söyleyecek. Halid diyecek, öyle bir kamet koydun ki ortaya, kıyamete kadar gelecek olan bütün kahramanlar senden bu manada ilham alacaklar. Sen onlara bu manada yol açacaksın. İşte biz Mute'yi, Huneyn'i, Cirane'yi anlamaya çalıştığımız şu meydanda Halitleşmenin yollarına ait de bu yolları, bu bilinçleri alarak kuşanmamız gerekir. Rabbim bu ufuktan bizleri ayırmasın. Her daim bizleri onların yolundan gidenlerden eylesin. Ve Halid'in o ufku, ortaya koyduğu o kameti, o duruşu bizlerin de ufku, bizlerin de kameti olsun inşallah. Şimdi beraberce niyetlerimizi getirelim. Duamızı yaparak inşallah umremizi tamamlamaya çalışalım. Allahümme inni uridu el umrete feyessir hali ve tekabbelha minni.
Allah'ım senin rızan için umre yapmak istiyorum. Onu bana kolaylaştır ve onu benden kabul buyur. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk.
İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek. Lebbeyk Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike leke lebbeyk. İnnel hamde ve ni'mete leke vel mülk la şerike lek.
Amin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Allah'ım senin rızan için Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin ayak izleri bulunan şu güzel mıntıkadan umreye niyetlendik. Ya Rabbi sen bizlere kolaylaştır. Sen bize zorlaştırma Allah'ım. Bizlerden salih bir amel olarak kabul buyur Allah'ım. Ya Rabbel alemin ve ya ekremel ekremin. Yaşadığımız şu dünya hayatı imtihan hayatıdır. Biz buna iman etmişiz. Ama biz aciziz, güçsüzüz, zayıfız. Çabuk yoruluyoruz, çabuk kızıyoruz, çabuk havlu atıyoruz, çabuk yarı yollarda kalıyoruz. Ya Rabbi eğer sen bizim ellerimizi bırakırsan biz bu işi tamamlayamayacağız. Bu kulluk adına senin bizden istediğin kâmeti tam anlamıyla yerine getiremeyeceğiz. Ya Rabbi sen bizlerin ellerini bırakma. Şu ıssız çöllerde bizi sahipsiz bırakma Allah'ım. Sen bizleri düştüğümüz zaman kalkabilecek iradenin sahibi kıl. Biz yorulur terk edersek bile Allah'ım sen bizlere güç ver. Sen bizlere bu manada bu davaya sadakat adına sadakatlerimizi az arttıracak azimler ver. Allah'ım Halid'e verdiğin gibi cihat ve şehadet noktasındaki o aşkın aynısını senden istiyoruz. Allah'ım o aşkı, o azmi, o gayreti bizlere de ver Allah'ım. Bir ömür atının üzerinden inmeyip davam davam diye inleyen o güzel insanların o aşkını biz de senden istiyoruz. Allah'ım o aşkı taşıyabilecek liyakatler ver bizlere. Ehliyetler ver bizlere. Emanetler ver bizlere. Sadakatler ver bizlere. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Dünyanın dört bir tarafında şu anda mücadele içerisinde olan kardeşlerimiz var.
Kaderleri zindan olan kardeşlerimiz var. Kaderleri acı olan, ızdırap olan kardeşlerimiz var. Namusları kirletilen kardeşlerimiz var. Mabetleri çiğnenen kardeşlerimiz var. İmanlarından bir haber yaşayan kardeşlerimiz var. Allah'ım bütün bunlara hidayet mesajlarını ve nurunu taşıyabilme adına bizlere yardım eyle. Ya Rabbi sen şu anda dünyanın neresinde olursa olsun sıkıntılar içerisinde olan kardeşlerimize yardım eyle. Katından rahmet kapılarını aç onlara Allah'ım. Sen onların üzerine yağan yağmur gibi rahmet yağdır Allah'ım. Sen onların çektiği ızdırapları ahirette cennetlerinin mükafatı olarak onlara ver ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Geldiğimiz topraklara karşı sorumluluğumuz var. Eğer bizim topraklarımızda halen iman nuru senin istediğin gibi değilse biz bu konuda mesulüz. Allah'ım bu aşkı bizlere tattır. Uykuyla, eğlenceyle zamanını geçirenlerden bizi etme ya Rabbi. Boş sevdaların peşinde koşanlardan bizi etme ya Rabbi. Gece kalkıp gündüz kalkıp küheylanlar gibi davam davam diye inleyen o bahtiyarlardan bizi et Allah'ım. Allah'ım çocuklarımıza bu aşkı daha fazla tattır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Şu anda burada bulunan ve senin rızan için umre yapmak isteyen bu aciz kardeşlerim ve bu güzel insanlar, bu Müslümanların ne hacetleri varsa sen hepsini biliyorsun. Şu anda bizi dinleyen ve bu duaya amin diyen dünyanın dört bir tarafından kardeşlerimiz var. Sen onların da her türlü ihtiyacını biliyorsun. Allah'ım bize bu manada yardım eyle. Dualarımızı kabul eyle. Dualarımızı kabul eyle. Söylediklerimizi de biliyorsun, söyleyemediklerimizi de. Dilimizin bağlarını da biliyorsun, yüreklerimizin bağlarını da. Allah'ım sen kalplerimizde sakladıklarımızı da biliyorsun. Ya Rabbi sen bizlere bu manada her türlü duamıza, hayır adına istediğimiz her şeye icabet eyle. Bizi daha fazla bu manada perişan etme Allah'ım. Ne olur ya Rabbi bizlere af adına, mağfiret adına o müjdeni tahakkuk ettir. En son anlarda sağ elimizden beratımızı alma bahtiyarlığına bizleri kavuştur Allah'ım. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed ve ahir davana enilhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.